Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kitabımız Oruç Aruoba imzalı Sayıklamalar. Yine Metis Yayınlarından çıkmış bir Oruç Aruoba kitabıyla karşı karşıyayız. Bakın arka kapağı bomboş. Şimdi aldığım notlardan hareketle sayıklamaları biraz tanıyalım. Sayıklamalar Oruç Aruoba'dan De Ki İşte, Zilif, Yürüme, Ol An, Hani, Geç Gelen Ağıtlar, Yakın ve İle'den sonra okuduğum 9. kitap oldu. 199 sayfalık felsefi bir şiir kitabı diyebiliriz arkadaşlar. Sayıklamalarda doğa, gitmek, kalmak, kuşlar, martılar, orman, papatya ve serçe gibi temalardan hareketle insanın doğa ve diğer insanlarla ilişkilerine ilişkin şiir diyebileceğimiz metinler yer alıyor. Bazı şiirlerin dörtlükler şeklinde yer aldığı görülürken bazılarının ise sözcüklerin uygun yerlerden bölünmesi suretiyle birden fazla anlama gelecek şekilde tıpkı haiku gibi kurgulandığını söylemek son derece mümkün. Daha önce Oruç Aruoba okumamış arkadaşlar için şu şekilde gösterebilirim. Bakın sözcükler hecelerinden bölünerek bir alt satıra geçilmek suretiyle şiirde çok anlamlı sağlamaya çalışmış. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Oruç Aruoba Sayıklamalar. 73. Ne kara. Suskun sularda gezen rüzgar, görünmez bulutların damlaları, yoklukların içinde neler var? Ne bu kafamın karanlıkları, parlak yaprakları taşımaktan yorgun düşmüş bitki dalları, berrak şarkılar şakımaktan bıkkın bülbül havaları. Şimdi bu boşlukları yazsam ya da bu hızlı ışıkları, hiçlik için bile assam bunlar neyin artık? 13. Yaz yeter. 16. Renklerim hep ölgün. 18. İnsan yeryüzünün döküntüsüdür. 28. Dünya can çekişiyor. 62. Yaşamın acılı yolcusu kendinden sürgün. 71. Upuzun ışık dizileri tasarlamıştın. Şimdi yoğun anların bile renksiz. 74. Ama yaşam hep sonsuzlaşmasını hiç yitirmediği anlardan anlar. 83. Dalgaların yükselmesi için çok geç. 127. Karanlık hiçbir şey bırakmaz ki bizlerden. 162. Ya gürül gürül gel ya da inil inil çekil git. 171. Güneşin doğuşunu da bekleyebilirdim. 174. Kişi en içten sesine bile direnmeli. 182. Sen ki ne zamandır neleri aşıyorsun? 183. Yorgun yapraklar, sabırlı tohumlar, umarsız dallar.
192. Kuş uçtu gene. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Alıntıları sizlerle paylaşırken kitapta yazıldığı gibi işte dedim ya, sözcükler belli yerlerinden, belli hecelerinden bölünerek bir alt mısrada devam etmek suretiyle okura iletilmiş. O akışa uygun bir şekilde sizlerle paylaşmayı uygun gördüm. Güzel bir kitap olmuş, akıcı. İlk başta bentlerle başladığını görüyoruz kitabın. Akabinde ise daha böyle mısraların bölündüğünü görüyoruz. Yine birçok satırın altını çizerek okudum. Artık kitaplarımı çok açmıyorum çünkü Metis Yayınlarından aldığım kitaplarda baskıyla ilgili bir durum olabilir. Ya da ben biraz özensiz de kullanıyor olabilirim. O nedenle şu cilt bölümü dağılabiliyor. Çok şükür bu dağılmadı. Yine müthiş bir kapağı var. Böyle bir kumaş gibi adeta, şu şekilde sizlere de yakından göstermek istiyorum. Metis Yayınları dediğim gibi güzel kitaplar yayınlayan yayın evlerinden biridir. Ve Oruç Aruoba'nın bütün kitaplarını yayınlamışlar. Oradan almıştım. Bu kitap Oruç Aruoba'dan okuduğum 9. kitap oldu. Diğer kitaplarını da okuyorum. Okuduklarım var. Fırsat buldukça sizler için video hazırlayıp paylaşacağım. Çok yoğun metinler var kitapta. Felsefi arka planı Oruç Aruoba'da her zaman görüyoruz. Özellikle bireyin toplumla çatışması, doğayla mücadele halinde olması. Ancak Aruoba'nın buradaki tutumu şudur. İnsan doğayla mücadele edemez. Doğayla birlikte yaşaması gereken bir varlıktır insan. O nedenle de Aruoba doğanın mücadele edilebilecek bir şey olduğuna inanmıyor ve sürekli olarak metinlerin arka planında doğayla birlikte uyum içerisinde bir insanın, toplumun ve dünyadaki bütün canlıların doğayla uyum içerisinde yaşaması gerektiğinin altını kalın çizgilerle çiziyor diyebiliriz. Peki hocam bu kitap kime hitap eder diyorsanız, üniversite 1. sınıftan başlamak kaydıyla özellikle felsefi arka plan olan kitaplar okumaktan haz duyan okurların hepsine rahatlıkla hitap edebileceğini söyleyebilirim. Daha önce Oruç Aruoba okumamışsanız Sayıklamalar ile başlayabileceğini söyleyebilirim. Çünkü çok hacimli bir kitap değil, yaklaşık 200 sayfalık bir kitap. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.